Zordu son yıllar, daraldı yaşamlar. Özledik, bizsiz kaldı bütün sokaklar. Burnumuzda tüttükçe o eski hatıralar. Söz verdik, hayat yeniden başlayacak. Geldi bak, mevsim şimdi. Bugünü hasretle nasıl sabırla beklemiştik. Şimdi yüz yüzeyken gülmek, yine eğlenebilmek, sofrayı tekrar dolu görmek, bütün keyfimizdi. Haydi gelin, hayat bizim. Dostunu al ve gel, oh, buluşuyoruz yine. Son zamanlar sen de biraz bunalmıştın. Yalnız kalma, sen de katıl bu neşeye. Şimdi gel katıl sen de yepyeni bize. Toplandık yeniden ülkenin her köşesinde. Umutla beklenen o balıklar sofrada işte, gel gör bizi. Sen de katıl bu neşeye. Yeniden buluşalım. Hayat dışarıda, tekrar gidiyoruz dostlarla mekana. Sofra doluyor aşkla, kavuştuk rakı balığa. Başladık hey yaşamaya.